Vallahi şu an onu ben kendim birebir yaşıyorum. Çünkü o yoksulluklar, yani yoksulluklar içerisinde engelli maaşıyla 5 aile, yani 5 nüfusla geçinen bir insanım şu an.
Valla herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Yok değil ama güzel olması daha iyi.
Onlar zaten çok akıllı insanlar. Onlar ne diyorsa doğru diyor. Yok ya, herkes refah içinde. Millet paraları havalara dağıtıyor.
Tabii ki de yoksulluk var. Yok mu? Var değil mi abla?
Şimdi eskiden derlerdi ki anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as.
Hayır, kesinlikle. Yoksulluk diye öyle bir şey yok. Gayet her şey normal düzeninde gidiyor. Yani herkes kendine kendine eder bu yoksulluğu böyle, hani her yerde iş yok falan diyorlar, alakası yok.
Merhaba, Peki TV'desiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bizim bu videodaki konumuz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'un Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapmış olduğu bir açıklama var. Bu açıklamaya göre aşırı yoksulluk ve yoksulluk sorunlarının geride kaldığı, artık refahı paylaşma aşamasına geçtiğimizi söylüyor Sayın Bakanımız. Biz sokağa bunu soracağız. Bakalım o durumda mıyız?
Vallahi şu an onu ben kendim birebir yaşıyorum. Çünkü o yoksulluklar, yani yoksulluklar içerisinde engelli maaşıyla 5 aile, yani 5 nüfusla geçinen bir insanım şu an. Yani engelli maaşıyla 3 çocuk ve 2 yetişkin olarak kendim hayat mücadelesi veriyorum. Ve şu an yine tekrardan Çankaya Belediyesi'ne gelip yine engelli iş başvurusu için müracaatta bulunacağım. Yani kurumlara, yani bu durumda yetkili durumlar herkese bu konuda hakikaten duyarlı olmalarını istiyorum. Zaten o sıkıntıyı yaşayan şu an bizleriz. Kendim birebir yaşıyorum. Yani şu an hakikaten evraklar da inanın bütün engelli raporumla, özgeçmişimle, belgelerimle Çankaya Belediyesi'ne gidip müracaatta bulunacağım. Yani hakikaten zor durumda, zor şartlarda şu an hayat mücadelesi veren vatandaşlardan birisiyim.
Vallahi bizim gördüğümüze göre Türkiye'de doğru diyor. Fazla bir yoksulluk yok yani. Hiç kimse acından ölmüyor burada. Çok şükür başka ülkelere göre burası iyi. Bana göre doğru diyor.
Bize göre yoksulluk devam ediyor.
Onlar zaten çok akıllı insanlar. Onlar ne diyorsa doğru diyor. Yok ya, herkes refah içinde. Anlamıyorsun ki. Herkes refah içinde. Millet paraları havalara dağıtıyor. Millet yiyecek yemek bulamıyor. Buluyor, beğenmiyor. Onlar akıllı insanlar, okumuş insanlar. Biz cahiliz, halkız. Onlar ne diyorsa doğru diyor. Allah başımızdan eksik etmesin. Şimdi eskiden derlerdi ki anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as. Ben diyeceğimi dedim. İnşallah anlarlar.
Onlar zaten zenginler yani, paraları var. Bizim yok, vatandaşın yok parası. Allah yardım etsin millete.
Vallahi bir bildiği var zar, ben bilmiyorum yani.
Sizce var mı yok?
Ben emekliyim yani. Şükür Allah'a. Ben burada yaşamıyorum yalnız. Ben burada yabancıyım. Kayseriliyim ben. Şükür Allah'a, buna şükür yani. Daha kötü günleri gördüm ben.
Yanlış. Şu an işsizim ben. Yoksulluk Piyasaya bakarsan yoksulluk var. Lakin insan harcamaya bakarsak yani paramız olmadığı halde her şeyi almaya çalışıyoruz. Ülke olarak kısıt alışveriş yapmasını bilmiyoruz. Bilinçsiz harcama yapıyoruz.
Doğru. Şu bakımdan doğru. Herkes çalışırsa herkese ekmek var. Boş oturmaktan hiç kimseye kimseye bir şey vermez yavrum. Ben burada kalsam bakkala şuna adama derim burayı süpürün bana bir ekmek parası ver. Yani dedikleri gibi değil yavrum.
Herkesi kendisi gibi görüyor. İnsanlar karşısındakini kendi gibi görürmüş. Yani tok olan insan karşısındakinin aç olduğunu görmez ki. Yani sizce yalan mı? Bu atasözü gerçektir yani. Doğru mu? Yok canım, öyle şey olur mu ya? İnsanlar intihar ediyor İstanbul'da, kendini asıyor, avucunun içine yazıyor ekmek aç diye. İşte siyanürle intihar etti. Korkusundan siyanürü yasakladılar Türkiye'de. Açlıktan değil yani, böyle çok zengin adamlar. Çok rahattı, gerek yok dediler. Yalan mı?
Ne düşünüyorsunuz? Yoksulluk var mı Türkiye'de, yok mu size göre?
Tabii ki de yoksulluk var. Yok mu? Var değil mi abla?
Arasında karışsalar aslında. Biraz hani insanların arasında karışıp gözlemleseler var aslında. Yok değil. Yani yoksa eğer bu fakir insanlar, bu dilenciler, sokaktaki insanlar niye var? Evsizler neden var? Yoksulluk yoksa onlar neden dışarıdalar mesela? Bunu bir sormak gerekiyor önce.
Sizce bu söylediğinize bakan kendisi inanıyor mu? İnanıyorsa o zaman gerçekten doğrudur yani. İnanmış gibi duruyor muyum? İnanmıyorum tabii ki. Ya marketlere girdiğiniz zaman şok içinde kalıyorsunuz. Yani gramajlardan çalıyorlar, fiyatlardan da çalıyorlar, her şeyden çalıyorlar ve diyorlar ki zam yok diyorlar. Yani kimi kandırıyorlar? Sormak lazım.
Çalışma Bakanı herhalde bu ülkede yaşamıyor. Kendisi yoksulluğu nasıl kavruyor onu bilemem onu da. Yoksulluk yani 20 milyona yakın bu ülkede yoksulluk var. 20 milyon yoksulluğun olduğu ülkede yaklaşık 8 milyon da açlık sınırında olan insan var. Asgari ücreti de bir de şöyle bir şey diyor. Bizim asgari ücretimiz Avrupa'da en yüksek yer. İnsanlarla dalga geçmekten başka hiçbir şey yok. Bunlar çok insan. Bak TÜİK'in yayınlarını bile şey yapmışlar, çarpıtmışlar. TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu vardı. Bunun yayınlarını işsizlik ve neydi bir de güven endeksi falan, bunların hepsini sahtekarlıkla düşürüyorlar. Hiçbir tanesi doğru değil. Hep böyle yalan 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 işler yapıyorlar. Yani doğru bir şey değil bunlar. Ben buna inanmıyorum ve bu kendisinin ne derece nasıl bir hesap yaptığını bilemiyorum. Yani onun için onun şeyine inanmıyorum.
Valla herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Yok değil ama güzel olması daha iyi. Vatanımızın, milletimizin daha güzel olması daha iyi. Sıkıntılarımız, herkesin kendine göre sıkıntıları da var. Ne bileyim sana hastalıkları da var. Her şey var ama gene de başımızdan eksik etmesin.
Yoksulluk var. Kendi çapına göre var.
Var abla. Ya abla yani Türkiye çok sefil bir ülke. Yani nasıl diyeyim? Yani Türkiye'deki insanların durumu az. İstanbul'a bakarsak veya başka ülkelere bakarsak onların ortamı neyim zengin oluyor.
Ya şöyle var hani devlet paramız yok diyor ama devlet memurlarının altında 100 bin liralık motorlar var. Ve motorlarla yani sefil 1 liralık su satmaya çalışan insanları kovalıyor motorlar.
Kısmen doğru.
Siz ne gözlemliyorsunuz?
Benim gözlemlediğim şu, belediyeler bildiğiniz gibi yardım çalışmaları yapıyorlar. Kendi oturduğum bölgeden bahsediyorum, Keçiören'de yaşıyorum ben. Arabaları, evleri, iki bölgede yazdıkları. Buna rağmen belediyeden yardım alıp işte aldıkları parayı çeşitli yerlere kullanan insanlar varsa bu ülkede refah seviyesi çok da düşük diyemeyiz bence.
Türkiye hiçbir zaman yoksulluk yoktur. Tabii ki refah içindeyiz. Türkiye çok güzel. Türkiye hiçbir şeye ihtiyacı yok. Türkiye yabancı ülkelere yardım veriyor. Yardım veren ülke olduk. 15 sene önce yardım alan ülkeydi. Şimdi yarım yardım veren ülke olduk. Devletimizi, milletimizi sağlıklı bir şekilde koronadan dolayı da insanlar hükümetin burada bir suçu yoktur. İşte dükkanlar kapandı, yeme içme yapamıyoruz. Ama bunu halk için birkaç gün, birkaç zaman idare edeceğiz. İdare etmek zorundayız. Çünkü bizler için çalışıyor bu devlet.
Siz nerelisiniz abi? Şiveniz biraz değişik. Karadeniz misiniz?
Karadenizliyim, evet. Evet, ama ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'dayım. Ben kendim de sarayda çalışıyorum.
Sizce öyle mi? Galiba başka bir dünyada yaşıyor ya da biz başka bir dünyada yaşıyoruz. Milletin hali zaten malum. Daha gelirken gördüm, aşevinin kapısında sıralar oluşmuş, kuyruklar oluşmuş. Bu mu açlık yani? Bu mu refah? Ben anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum.
Yani doğru galiba.
Yoksulluk yok mu?
Var. Hem de fazlasıyla.
Ne görüyorsunuz mesela etrafınızda?
Yani işsiz insanları görüyorum çoğunlukla. Yani kendim de o duruma düştüm zamanında. Yani zor bir durumdayız şu anda.
Yani standart konuşuyorlar zaten hepsi. Yalan söylüyor. Hepsi yalan söylüyor. Yoksulluk nasıl yok? Hani 2350 lira asgari ücret alıyorsun. Nasıl geçiniyorsun? Bir tanesi hani daha önceden de söylediler de gene söyleyeyim ben. Bir simit bile 1,5 lira. Evliyim, bir tane çocuğum var. 3 kişilik bir aile nasıl geçinebilir? 750 lira kiram var. 140 lira yakmadığımız halde şu anda 140 lira doğalgaz geldi. 85 lira elektrik geldi. 80 lira su geldi. Gerisinin hesabını da siz yapın. Yemesi, içmesi ve bu çocuğun masrafları, internet falan saymıyorum. Özele giriyor. Şu an mecburi internet. EBA'dan ders görüyorlar çünkü.
Hayır, kesinlikle. Yoksulluk diye öyle bir şey yok. Gayet her şey normal düzeninde gidiyor. Yani herkes kendine kendine eder bu yoksulluğu böyle, hani her yerde iş yok falan diyorlar, alakası yok. Yani gayet de her yerde iş var yani. Bence yok. Yani yoksulluk diye hiç öyle bir şey yok. Gayet de iyiyiz. Herkes de görüyorsunuz kalabalık ortam, herkes alışveriş şeyinde böyle AVM'ler her yer dolu. Yani kesinlikle öyle bir yoksulluk diye öyle bir şey yok diyenler <laughs> yani sallıyor, yalan söylüyor.